Merhabalar. Yaşanan siyasi gelişmeler direkt olarak emeklilerin gündemini de, emeklilerin maaşlarını da, bir tek emeklilerin değil, herkesin alım gücünü vesaire etkiliyor. Bugün bazı senaryolar ortaya atıldı. Denildi ki bu işte dolardaki hareketlilikten kaynaklı yine tekrar enflasyon dönemine dönülecek. Tabii enflasyon dönemine dönülmesi demek aslında bir anlamda felaket. Yani enflasyon yapıp insanların sürekli TL'nin değer kaybetmesi sonucu insanların alım gücünün azalması ki şu anda alım gücü ortada, yani insanların alım güçleri ortada. Neden bunlar ortaya atıldı bilinmiyor ama bugün bir haber, yani bir bilgi paylaşıldı. İktidara yakın, iktidar içerisinden bilgi alabilen bir isim Mehmet Şimşek'in bir konuda talimat verdiğini ifade etti. Neler olduğunu kısaca ben size özetlemeye çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyelim, bu bilgileri toparlayıp sizlere aktarıp anlatmaya, biraz da yorumlamaya gayret ediyoruz. Sizden ricam, bu videoya giriş yaptıysanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de mutlaka açın ki canlı yayınlarımızı kaçırmayın. Bazen son dakika canlı yayınlarımız olabiliyor. Hafta içi her gün zaten canlı yayınımız var. Meselenin özü şu. Bugün TL bu sabahki hareketlilikten sonra %12,4 bir değer kaybı, TL'de bir değer kaybı oldu. Tabii bu değer kaybına müdahaleyle bir miktar işte toparlandı ama toparlanma aşamasında 8 milyar dolarlık bir para harcandı, müdahale edildi. Bloomberg'in haberine göre Reuters paylaştı bu %12,7'lik değer kaybını. Bu değer kaybı direkt olarak herkese enflasyon olarak, alım gücü kaybı olarak dönüyor. Sonuçta elimizde bir para var, aldığımız bir maaş var ve o para değer kaybettiğinde bizim paramız da, elimizdeki alım gücümüz de azalmış oluyor. Dolar 41 liranın üzerine çıktı. Euro 45 liranın üzerine çıktı. Altın 4000 lirayı gördü. Şimdi ise dolar 38 lirada. Dün 36,70 civarlarında bir şeydi. 1,30 kuruş bir artıştan söz ediyoruz. Bir kayıp var. Yani aslında alım gücü azaldı. Emekli işçi kaybetti bu sadece bugünkü bu yaşananlarda. Tabii bunun nasıl yansıyacağı önemli. Enflasyon olarak mı dönecek, nasıl olacak, TÜİK'e yansıyacak mı, yansımayacak mı meselesine bakacağız. Ve en çok da ekonomi yönetimi nasıl bir sınav verecek? Mehmet Şimşek bugün bu olanlardan sonra alelacele bir açıklama yaptı. Yapmak durumunda kaldı daha doğrusu. Piyasaların sağlıklı işleyişi için gereken her şey yapılıyor. Uygulamakta olduğumuz ekonomi programı kararlılıkla devam ediyor. Yani merak etmeyin, panik yapmayın, biz buradayız, kontrollerimizi sağlıyoruz diye bir tweet paylaştı. Ama bugünkü İmamoğlu meselesi dünya basınında yayıldı. Time, Reuters, CNN, Bloomberg ve daha sayamadığımız birçok uluslararası medya yayın organı İmamoğlu meselesini haberleştirdi. Şimdi uluslararası basında Türkiye'nin yer alması, hangi haberle yer alması neden önemli? Veya Türkiye uluslararası basında ne zamanlarda yer alıyor? Önce şöyle söyleyelim. Ya Cumhurbaşkanı ile ilgili Her açıklaması değil, işte uluslararası bir şey varsa, uluslararası Avrupa Birliği'ne, dünya ile ilgili konular olursa Cumhurbaşkanı'nın konuları haberleştiriliyor. Ya da dış politika ile ilgili Türkiye'yi ilgilendiren bir şey olduğunda, her şey değil ama bu diğer ülkelerle bağlantılı olan şeyler olduğunda haberleştiriliyor. Ya da işte şu ana kadar çok olmadı, ana muhalefete liderine yönelik ya da farklı önemli gelişmeler olduğunda, Türkiye açısından söylemiyorum, uluslararası noktalara da değinecek gelişmeler olduğunda haberleştiriliyor. İmamoğlu meselesi de haberleştirildi ve şöyle yazdılar, şöyle söylediler. Reuters, Türkiye Erdoğan'ın başlıca rakibini bir dizi suçlamayla gözaltına aldı. Türkiye İstanbul CNN diyor ki Türkiye İstanbul Belediye Başkanı ve Erdoğan'ın en büyük rakibini 100 kişiyle birlikte gözaltına aldı. Bloomberg diyor ki Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en büyük siyasi rakibi İmamoğlu'nu tutukladı. Şimdi bunlar yayıldı ve ekonomi yönetimi de biliyorsunuz para arıyor. Vergi toplamak yetmiyor, zamları kısmak yetmiyor. Bütçe açığı artmış bir yıllık süreçte. Para lazım. Nasıl olacak? Bu haberler de yayılıyor bir yandan ve bugünkü bu hareketlilik neticesi. Şimdi bugün Mehmet Şimşek'in bir talimat verdiği iddia edildi. Bu iddia kim tarafından geldi? Özellikle bu CHP'ye yapılan operasyonlar, İmamoğlu'nun diploma meselesi ve diğer konularla ilgili kamuoyunda yeni bilgi paylaşan iki ismi görüyoruz. Cem Küçük, Rasim Ozan Kütahyalı sık sık bu konularda neler olduğunu öncesinden ifade ediyorlar, söylüyorlar ve bunların çoğu da gerçekleşiyor. Şimdi durum şöyle gelişiyor muhtemelen. İşte bir yere bir operasyon olacaksa, bir hazırlık varsa o kişilerle ilgili dosyalar hazırlanıyor. Bunlar bir hazırlık süreci olduğu için bu isimler de bilmiyorum artık nereden bu bilgileri öğreniyorlar. Bu kaynaklar aracılığıyla öğreniyorlar, kamuoyuyla paylaşıyorlar. Şimdi Rasim Ozan Kütahyalı bugünkü bu hareketlilikle ilgili dedi ki Mehmet Şimşek talimat verdi. Ani yükselişte dolar 42 lirayı gördü ama Şimşek talimat vermiş. Sert müdahale edilecek. Gerekirse Merkez Bankası acil toplanacak. 750 baz puan birden faiz arttırılacak. Gün sonunda dolar 37 geçmeyecek diye. Gün sonu oldu gerçi 38 lira şu anda. Ne gerekiyorsa yapılacak talimatı Merkez Bankası'na gitmiş diye söyledi. Şimdi bu faiz artışı meselesi aslında bir şeyde bizim için, emekliler için, herkes için netleştirecek. Mehmet Şimşek birçok açıdan bu süreçte eleştiriliyor. Özellikle dar gelirlere yönelik uyguladığı politikayla ilgili. Ama Şimşek döneminde şunları görmedik. Böyle bir anda kırılgan, sert dolar hareketleri, bunları çok görmedik. Enflasyonla ilgili böyle bir anda bir günlük hayatımızdaki ciddi değişiklikler görmedik. Ne zamana kadar? Bugüne kadar. Birçok kişi bazı teorilerde bulundu. Denildi ki iktidar eski politikaya dönecek, yine enflasyon yapacak, işte yapay yine bilinçli bir enflasyon yapılacak. Enflasyon demek maalesef bir anlamda felaket demek, yani bunu yaşadık, deneyimledik. Ekstra bir enflasyon ortamının oluşması. Bunu isteyenler de var. Enflasyondan ciddi para kazananlar, nemalanan ciddi kitleler, patronlar da işte bilmiyorum para kazananlar da var.
Bu en çok emekliye, işçiye, dar gelirliye zarar veriyor. Çok dikkat edilmesi lazım. Bu faiz artışı olursa bu şuradan anlaşılacak ki yani buna ben ekonomi yönetiminin bugünkü bu gelişmeden çok memnun olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Yani bu kadar yabancı yatırımcı arayıp bir anda tam da böyle piyasalar açılmadan böyle bir kararın açıklanması çok ilginç. Çünkü daha önce şu oluyordu. Böyle şeyler olacaksa piyasaların kapanması bekleniyordu. Aksine piyasalar daha açılmadan tam böyle bulunmaz bir Hint kumaşı gibi bu konuyu değerlendirecek olanlar, çünkü orada parası olup paradan para kazanmaya çalışan bir sürü yatırımcı var. Tam da onlarlık bir durum. Bu kadar buralara çıkması da tesadüf değil. Bu saatlerde bugün yapılması gerçekten çok ilginç. Bakalım Mehmet Şimşek'le ilgili bu süreç ya da işte Mehmet Şimşek gerçekten böyle bir talimat verdi mi? Yani biraz da uyuşuyor, doğru. 8 milyar dolarlık bir para ile müdahale edildiğini Bloomberg söyledi. 8 milyar dolar para nasıl bir para söyleyeyim size. Bu ikramiye 3000 liradan 4000 liraya çıktı ya. Orada bütçe yükü 28,4 milyar TL. Bakın TL. 8 milyar dolar para dediğiniz bir para 300 milyar TL'nin üstünde bir para. Aradaki farkı böyle anlayın diye anlatıp aktarmaya çalışıyorum. Gerçekten çok ilginç süreçlerden geçiyoruz. Ben meselenin emekliye, vatandaşa ekonomik anlamda nasıl tesir edeceğini anlatmaya gayret ediyorum. Çünkü işte siyasi boyutları da var tabii ki, adalet boyutları da var. Ama burada ülkede siyasetle alakalı şeyler olduğunda önümüzdeki süreçte bunun vatandaşın önüne nasıl geçeceğini ben en azından kendi adıma anlatmak durumundayım ki bu sadece siyasetle sınırlı kalmıyor. Tamam işte ona yasak geldi, o artık oyundan çıktı ya da işte bu artık aday olamayacak demek değil. Yani bunun birçok yönü var. Bir örnek vereyim size. Enflasyon düşecek, enflasyon düşecek. İşte ya da işte Türkiye'de ekonomi düzeliyor ya da adalet Türkiye'de var, demokrasi var. Ya söylemek yetmiyor. Bir, enflasyon düşecek dediğinizde buna tüketiciler, yani onu gidip alan kişiler, çünkü para o kişilerde ya, o kişilerin inanması lazım. Çünkü o kişi ona inanırsa diyecek ki ben ihtiyacım olmayan şeyleri almayayım, işte para çıkmasın, enflasyona sebep olmasın vesaire diye inanması lazım ya. Bu inancı tam sağlayamadıkça ya da işte yabancı yatırımcıya böyle şeylerle ikna edemedikçe nasıl bu söylemler gerçekleşecek? Bu da ayrı bir soru işareti olarak duruyor. Peki kısaca bu konuyu bir değerlendirip anlatmak istedim. Sizden ricam videodan çıkış yapmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün bir gelişme olursa bugün, olmazsa yarın canlı yayında görüşürüz. Kişisel kanalımda bu gelişmelere dair kısa videoları paylaşmaya çalışıyorum. Topluluk sekmesinden o kanalı da bulabilirsiniz. Herkese güzel akşamlar, hoşça kalın.